6 ayda 46 toplantı. Tabii ki de hepsi jammerlı. Bu sadece ortaya çıkan. Ya çıkmayanlar? Ekrem İmamoğlu ve çekirdek ekibinin Etiler'deki Meridien Otel'de yaptığı gizli görüşmeler siyaset gündeminde geniş yer kaplıyor. Önce bantla kapatılan kameralar, sonra bavulla otele giriş. Herkes bavulun içinde ne var diye sormaya başlayınca köşeye sıkışan CHP'den jammer itirafı. İzinsiz kullanılmasının suç olduğu ortaya çıkınca da CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in
Cumhurbaşkanı hangi ihtiyaçtan jammer kullanıyorsa bizim de Cumhurbaşkanı adayımız o ihtiyaçtan jammer kullanıyor.
İfadesi. İster istemez akıllara şu iki soru geliyor. Cumhurbaşkanı ile Cumhurbaşkanı adayı bir tutulur mu? Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu da jammer'la mı gezdi? Hemen ikinci sorunun yanıtını verelim. CHP'nin geçmişteki iki Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu aradık. İki isim de adaylık sürecinde jammer kullanmadıklarını ifade ettiler. CHP'deki jammer skandalına ise herhangi bir yorumda bulunmadılar. Bir de CHP medyasının Ekrem İmamoğlu'nun jammer skandalını savunması var. Mesela Murat Ağırel. Demiş ki EKAP'a bakıldığında Batman İl Özel İdaresi, Milli Eğitim Bakanlığı, Gürpınar Belediyesi jammer almış. Söylediği kurumlara bakıyoruz. Batman İl Özel İdaresi 2013 yılında PKK'nın çekilmeyi durdurduğunu açıkladığı dönemde araziye çıkan personel için almış. Van Gürpınar Belediyesi PKK'nın bombalı araçlarla saldırdığı dönemde yine arazide çalışan personel için temin etmiş. Milli Eğitim Bakanlığı ise düzenlenen sınavlarda kopya çekilmesin diye almış. Şimdi bunları sayınca Ekrem İmamoğlu da terör saldırısı tehlikesindeydi diyebilirsiniz. Peki terör saldırısı tehlikesindeki biri neden kameraları kapatır? Olası saldırıda teröristler tespit edilmesin diye mi?
Burada bir tuhaflık var. Tam tersi, eğer güvenlik için olursa en kör noktaya bile kamera istenir. Kamera kapatılmaz. Yani kamerayı kapattığın anda güvenliği nasıl sağlayacak? Ciddi bir çelişki. İkincisi, siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısınız. Yani her yere jammerla neyi kimden gizliyorsunuz? Bakın, bu güvenlik amacı kesinlikle taşımıyor. Bu bir işler çevriliyor. Tamamen amaç burada gizlilik. Ve bir şey daha gözden kaçıyor. Burası çok önemli. Sayın İmamoğlu kendini değil, görüştüğü kişileri gizliyor. Çünkü bu kişilerle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda değil, onun herhangi bir sosyal tesisinde değil, bir otelde görüşüyor. O zaman soru şu: kiminle ne görüştünüz, neyi kimden gizliyorsunuz?
Siz ne düşünüyorsunuz? CHP kanadının jammer açıklamaları size inandırıcı geliyor mu?